İlk meze tarifimiz tamamen yerli Türk işi. İkinci mezede ise o büfecilerin Amerikan salatası, Rus salatasına yaptıkları ufak bir numarayı göstereceğim size. Patatesleri kolay soyabilmek için şöyle ortasından bir daire şeklinde çizik atalım. Bu yöntem evde 2-3 patates yapan için çok önemli olmayabilir ama iş yerlerinde çok fazla patates haşlayanlar için patatesleri soyarken zamandan tasarruf etmesini sağlar. Ve bir kapak kapatalım, daha çabuk haşlansın. Bu hemen ocağa. Kabukları soyulmuş salatalık. Kaç tane patates kullanıyorsunuz? Onun 2 katı kadar orta boy salatalık. Hemen salatalıklarımızı şöyle rendeliyoruz. %100 yerli meze yapıyoruz. Bazı saçma sapan konuşan arkadaşlar var. Ermeni mezesi yapıyorsun, Yunan mezesi yapıyorsun. Yunan mısın, Ermeni misin? O kadar cahil insan var ki anlat anlat bitmiyor. Kendimden çok bahsetmekten hoşlanmıyorum. Ama o arkadaşlar şunu bilsin. Siz sıcak yatağınızda uyurken öyle Ermeni misin filan diyenler için söylüyorum. Ben sizin kıçınızı kolluyordum Şırnak dağlarında askerlik yaparken. Herhalde daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Şimdi bazı insanlar alışmış. Ne söylersem söyleyeyim nasıl olsa sesi çıkmıyor burada yemek yapan insanların. Çıkmıyor çünkü insanlar bu işi bazıları geçim kaynağı olarak evini geçindirmek için yapıyor. Ama benim hiç eyvallahım olmaz. Rendemin en kalın tarafıyla rendeliyorum yalnız. Burası önemli. Çok eski bir meze yapıyoruz. Anneannelerimizin yaptığı meze. Eskiler bu mezeyi bilir. Şimdi hemen şunun suyunu alalım. Bu suyu da çiçeklere dökeceğiz. Çıkan suyu görüyorsunuz değil mi? Daha sıkmadan. Evet. Sıkabildiğimiz kadar suyunu sıkacağız. Ve şöyle köşeye bırakıyorum. Suyu aksın diye. Çatal giriyor. Demek ki patatesler haşlanmış. Hemen alalım hemen. Kabukları çizik atmamızı görüyorsunuz değil mi? Tutulacak gibi değil. Şu bir tanesini diğer meze için böyle alıyoruz. Hemen soymaya devam edelim. Şimdi buna dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz, patates, yumurta, tavuk gördüğünüz anda köri, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığının 1/3'ü kadar karabiber. Harika. Hemen ezmeye başlayın. Hemen. Püre haline getirin. Harika. Kabukları alalım. Maydanoz. Bu kadar basit bir şey nasıl bu kadar lezzetli olacak şaşıracaksınız. Yapraklarını ayırdığınız bir bağ maydanozun 1/3'ü.
Evde nane kalmamış. Böyle zor zamanlarda saksıda yetiştirdiğim nanelerden kullanalım. Hemen 2-3 tane alalım. Mezemiz için bu kadar yeterli. Yaprak yaprak ayırdım ve yıkadım. Hemen naneleri de, burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Miktarlar size kalmış ama en az 3 dal gibi düşünün. En az 2 diş sarımsak. Hemen soy. Biraz tuz, kolay ezelim. Şu malzemelerin zaten kötü olma şansı yok. Beni de bunun içine atsanız bana da bayılırsınız. Harika. En az 2 sarımsak. Boşalt. Ve süzme yoğurt. Süzme yoğurdu kıvamına baka baka ayarlayacağız. Ama ilk başta bir dolu dolu 5 kaşık. Tamamen suyunu süzdüğünüz, bakın hala suyu çıkıyor o kadar sıkmamıza rağmen. Salatalıklarımız ve kuru nane toplam bir tatlı kaşığı gibi düşünün bu miktarlara. Ve artık karıştır. Bunun mayonezli versiyonu da var. Onu da yapacağız. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Ve artık karıştırabiliriz. Bu artık oldu. Ama nasıl servis yapacağınızı göstereyim size. Temiz bir çatal. Şeklini ver. Çok hafif limonunu sık. Limon isteyen sıkar, isteyen sıkmaz. Size kalmış. Limondan çıkan çekirdeğe bakar mısınız? Bizi bekliyorlarmış. Ve bunu böyle servis yapıyorsunuz. İsterseniz şöyle bir yemek kaşığı mayonez. Hemen karıştır. Tabakta işi bitir. Şeklini ver.
Mayonez koymadığınız sürece nereden baksanız ağzını da iyi kapatırsınız. Dolapta 4 gün 5 gün rahat rahat durur. Evde mezesi olmayanlar için nokta atış. Hani o Amerikan salatası, Rus salatası diye küçük plastiklerin içinde satıyorlar ya. Esasında onunla gösterecektim ama yok. O olduğunu düşün. O yok. Onun için biz onu yapacağız hemen. Böyle alalım. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu normalde zaten böyle yapıyorlar da böyle mayonezi sıkıyorlar. Anladınız değil mi neden bahsettiğimi? Biraz tuz. Karıştır. Şimdi bunu böyle bize Rus salatası, Amerikan salatası içine böyle de salam koyunca satıyorlar. Oysa ki hani o bir büfeye gittiğin zaman bir gorala yaparlar. Goraların içine Amerikan salatası koyarlar ya, yiyince ya buna ne yapmışlar deriz. İşte onu göstereceğim size. Bakın bütün yaptıkları şu. Şimdi bu böyle paketleniyor değil mi? O haşladığımız patatesi hatırlıyorsunuz. Yine hafif tuz ve ezin. Bakın hiç yağma koymuyorum yani. Sadece eziyorum. İş yerlerinin, büfelerin numarası tamamen bu. Hiçbir pütür kalmadı. Hemen şöyle 7-8 tane salatalık turşusu ve karıştır. Koray, şunu niye gösterdin ya? Bir patates mi bu kadar değiştiriyor? Adamların numarası sadece bu olabilir mi? Hani o büfelere gittiğiniz zaman oraların içine Amerikan salatası koyuyorlar ya. İşte bu. Hani evde o tadı yakalamadınız, lezzeti yakalayamadınız. Evet. Görüyor musunuz? Zaten o mezedeki, dolaptaki meze görüntüsünü anlayanlar, bilenler bunu anlar. Görüyorsunuz tokluğunu. Mezeciler, mezeyle uğraşan bayanlar. Eğer böyle patates koyarsanız Amerikan salatanızın ömrü 2-3 gün daha fazla uzar. Tabi bazı arkadaşlara şimdi basit bir şey gibi geliyordur söylediğim ama iş yeri işletenler ya da evde meze yapıp 2 gün 3 gün tutamayanlar için ne kadar değerli bir bilgi olduğunu mezeciler bilir. Bu hiç mayonezsiz olan şöyle zeytinyağından bol bol. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. Bu kadar basit bir şey. Nasıl bu kadar lezzetli olur? Ama baharatları iyi ayarlamanız lazım. Bak.
Sadece bir patates katarak hayatınızın en iyi salam da katarsanız size kalmış. Amerikan salatası, Rus salatası, hangisini yapmak isterseniz onu tadabilirsiniz. Zaman, pratiklik, hız bakımından, evdeki malzemeleri kullan bakımından performans olarak 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Yarım puanı da kendime kırıyorum. Belki benden daha iyi yapan çıkabilir. Oo, hepsini yiyeceğim neredeyse ya. Bir çatal ondan, bir çatal bundan, neredeyse hepsini bitireceğim. Denemek isteyenleri mutfağa alalım. Bu arada abone olmayan vicdansızlar, tabii ki her zamanki gibi sizi unutmadık. Ama vicdana gelenler var. Abone sayımız gitgide artıyor. Kemik kadro. Videoları biraz da WhatsApp grubunuzda arkadaşlarınızla paylaşsanız çok daha işimize yarayabilir. Ufak bir öneri olarak alabilirsiniz. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.